bir nasıl, ne, ne kadar bizi onur ettiniz buraya gelmekle gerçekten. Zahmet, Zahmet, Zahmet mi oldu? <gülüyor> <gülüyor> ne oldu? öyle beş dakikalık bir ünlülük işte bitti. <gülüyor> <gülüyor> Çok iyi. Yok muydum? Tabii sizden önce <laughs> geldim ben. Hoş geldiniz. Cem ee... Bey bu arkadaşımız talk show'u sadece kendisinin yaptığını zannediyor. Yok daha önce yapıldı. Çok renkli şeylere katıldım ben. Beyaz show mesela. <laughs> Ama o tek renk çünkü. Ha, tek... <gülüyor> <gülüyor> Neyse olsun yani... Gelmeyecek <laughs> mi? Şu ya. konuştuğunuz arkadaş nasıl oluyor? Onunla konuşuluyor. Şey onu biz de Cenab-ı Rabbül Alem işte bir şekilde. <laughs> yani genetiğinde çok e, kontrolüze de değil. Böyle ortaya konuşuyoruz, duyuyor. Evet, daha çok ortaya yapılmış da çıkan bu. <laughs> Arkadaşım, bana girme. Konuğun karşı. <laughs> ben tek miyim? Ta, onu bilin. Tek. Yani bence ben ben bu soruyu tek. tam anlayamadım. Yani ne olmak istiyorsunuz? İşte bahsettiğim yani, genetik bu. Hayır hayır, meslekiyi sormuyorum. Yani bu alemde tek miyim anlamında değil. Yani <laughs> şey... Başka gelecek var mı? <laughs> Tanıyormuş gibi yapıyor ama hiç <laughs> Ya çok tanıyor, <laughs> yapacağım o zaman. <laughs> o zaman evet, şey. Aşırı samimi ol bir <laughs> anda. <gülüyor> o zaman ben e, böyle bir strapez bir şey giyeyim mi? Hayır. <laughs> <laughs> çok iyi. Seyirci Seyir. her hafta geliyor ödenekli. Çok özledim. <laughs> Belli bir ücret karşılığında olduğu zaman benim yararıma tweet atan halk var ya. Maaşını al diye ben nasıl... Sen de, sen de oradan Peki. gir. Arkadaşım oradan al muhabbeti. Annem hayır, babam dedi. Müsamere derken zaten bana laf soktu yani hani. Hayır, bir şey değil ya. <laughs> Çok güzel yerden yıkardı. Oradan, oradan, oradan gir. gir dediğim buradayım zaten. Daha hayır, hayır. O mevzudan anne babanı seçemiyorsun mevzusundan dal, da evet. Ya anne babanı seçemezsen ama kayınpeder kayınvalideni seçebilirsin yani. <gülüyor> <gülüyor> Bro. Ben de ben de bir yakınlık hissediyorum çünkü şu an. Tolga Çevik vardır gene bizim sektörden. Aa, beni tarif ediyor ama tanıdığını sanmıyorum yani. Ne, nereden tanıyor olabilirsiniz ki? Kız kardeşim evlendi yıllar evvel. Ee... Götün teki <laughs> e bizim de bir tane kız kardeşim. <laughs> Kağıdı mı? Gerçekten hoş bir adam mı? Bir dakikadır Allah aşkına. <laughs> Ya yazmıyor hep bunu Ya yani bunu niye Ta yapıyorsunuz? Yapmayın şunu. Yönetmenim şey sorabilir miyim? Hani talk show'larda çok boş sorular soruluyor anlamında mı? Yani <laughs> öyle tabii, bir gönderme. yani bir filmimizle ilgili konuk olmuştuk. Bayağı böyle Wikipedia'dan soru sordu. Zafer abi şey dedi böyle kağıda bakıp. Evet Zafer abi, 1960'ta doğmuşsunuz. <laughs> Biz sor Değil mi? Hayır şöyle bir şey. Hayır ben yani şimdi bir arkadaşın olarak hani bir espri sıkıdık falan. <laughs> oh! Hemen. Yani hiçbir şey olmasa da zık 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 Ama falan bu da ya. şey, seyirciye şöyle bir iz geçer yani. Ulan ben mi anlamadım acaba? <laughs> o sıra çok güzel. Belediyenin izni var mı? <laughs> yani talk kat çıkan ilk defa görüyorum. Hepsini bir arada çıkalım. Ben bir şey söyleyeceğim ama... <laughs> ben de minik deyince küçük bir sürpriz zannettim ama hakikaten. Yok, Naber? gerçekten minik. Biz çok tatile gittik. <laughs> Hayır yani yüreğime ayaz. Minikle böyle bir maceramız o var? O şu an çayma geziyor o tarz. Yani o <laughs> çünkü o part time çalıştığı için çok umursamıyor o. <laughs> onu anlatacaktım da onun bir komik bölümleri ama var ama yok onu... yok onu, onu şey yapalım. Hemen yani. her şeyi seyirciye vermemek lazım. Yani yani ben de ilgili diyor ya onu cevizin çok komikti. Şimdi kim anlatacak bunu merak ettim. <laughs> O zaman yavaş hani yavaş genelde, atalım. Genelde deniyor ya ulan bunu Cem Yılmaz anlatsın, gülersin. İşte anlattı gene gülmedi. Ama ben de çok duysan oradan bir şey. DVD'si çıktı mı? <laughs> Hemen mi ya? Dur ya. Tabii de çok güzel bir... Sana ee... bir şey soracağım. Şu 216'yı niye ben oynamadım? Ya? Ha, bak şimdi. <laughs> Kestik. Oğlum bu konuyu... <laughs> Neyse bunu bayram... Aile konusunu niye buraya getiriyorsun? Neyse bunu bayramda tartışırız. Hayır sen... Sana bir... ...Gora filminde iki altının başına gelenleri biliyorsun. Evet. Ben şimdi enişteme nasıl böyle bir şey ya? <laughs> <Teşekkür ederim>. Gerçekten. <laughs> ben sebebi... yumurta kırdığımı hatırlıyorum. Hülya Avşar Show'da. 90'lı yıllarda. Ya kadın hepimize neler yapmış ya? Hayır benden istemedi o. Bana derler ki program... Benden direkt yumurta istedi. <gülüyor> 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 Sıkıntı orada. <laughs> ...anlatıyorsun. Evet buyurun. Ben. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Michael Jackson'ın anısı inşallah çocukluğunda değildir. Ya bu ne biçim? Ya daha bu çi yani... bu nedir ya? Şimdi ben her gün kitaplar okurum. Mesela yazım kılavuzu bile okurum yani. Fakat bu bana değişik bir Türkçe'yle geliyor. Bilmediğim şeyler konuşuyor. Türkçeye hakim değil, bana komutlar veriyor. Ben Bu, bu... kim ya? Bak. <laughs> <laughs> 10 yıllık projeyi böyle. Nasıl Russell, Russell, sen de tanıyormuşsun gibi yap. Evet, Russell Russell'ı tanıyorum. <laughs> Ama nasıl tanıyorum bilmiyorum. Yani <laughs> O bir kula geldi. Ya Yılmaz şimdi albay diye de beni beni. buçukta kaldırmak istiyor. Ya kardeşim sen filmde albaysın. Ne yapıyorsun? Ya? <gülüyor> <gülüyor> Denk getirdin mi güzel? <laughs> Sel kısmı orada, fi'yi buradan netlersiniz. <laughs> Uzakta olduğu için. Ulan ne adamsın ya. Estağfurullah, biz çıkacağız sen gel. <laughs> Dağılacağız trafikim. Şu. Ha. Bu ne? <laughs> Michael Jackson taklidi. <laughs> Adam uyuyamaz mı? <laughs> Arkadaşım ona niye destek oluyorsun? Bunun Michael Bak, Jackson olduğunu Hocam Bak. haberiniz yok galiba. <laughs> Adaposeri konseri. ...Jackson olduğunu nereden anlayacağız uyurken? Hocam başta söyleyeceksiniz Allah Allah. Yani her... Çok güzel bir yaklaşım. Yani seyircinin bir şeyi anlaması için... Herkes yani ediyor, canlısını yapıyor ya, canlısı kolay. Biraz düşünülünce kolay yani. Akraba <laughs> olduğunuza kesin inandım. Sormaya <laughs> <laughs> cesaret edemeyeceği bir şey soracaksın. Evet. Daha önce sorulmamış bir şey sor. Daha önce sorulmamış bir şey. Evet. Ay! <laughs> Yüreğim hayat vururdu. sen üşürsün oralarda. Yavaş yavaş çıkar. <laughs> Belki de sıkıldı. Kendi halinde kalmak istiyor olabilir. Sor yok çünkü ben e, takip ettim televizyonları. Ya sor mesela. Neden Cem Yılmaz? Sor. Neden ya. Cem Yılmaz? İşte bir e, çorlu gübresiyle yetişmiş <laughs> bir arkadaşımızın. <laughs> yönetmen olduğuna inananlar var mesela. Fan kulübü var. Fan Arkadaşım. Kulüb benim yok Sen valla. de Tolga Çevik ismiyle ilgili anını anlat ona. <laughs> Nerelere gittim şimdi? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Ne? mal sahibi gibi. Yani bu bakan gibi ya mı? peşin satan gibi. Yok. <laughs> bir şey söyleyeceğim. Buna o değil biraz, ya. Biraz filtre var. Oturma bunu bir bir arkadan otur. var bunun bir. arkadan araya oturacak. Bu iki kişilik bir koltuk. Arkadan bu. araya oturacak. O ne saçmalık. Hocam ha. bu bir enstrüman mı? Ay! Bir, bu ne lan rende gibi. <laughs> Hadi bakalım. Sanatçı sigorta kapsamında mı? Ah. <laughs> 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 Aa mesela neyi sigortalatmak isterdin? Saç için geç kaldım. Jes <laughs> artık close dışı. Birisi bana Birisi bana dedi ki ben yüzümle para kazanıyorum. Dedim yoksulluğunu en iyi böyle anlatabilirdin zaten. <laughs> Benim kafada bir yine erotik çalıştı. <laughs> Yüzüm. Seniz olur mu? Niye? Bilmiyorum ben. Arkadaşım yani... en fazla flüt çıkabilir. Ne çıkacak arkadan? En fazla flüt mü? Sen arkayı görmedin galiba. <laughs> Kuyruklu piyano çıkar oradan. <laughs> o Çıkar bakayım ne çıkacak? Ben flüt çaldım ilkokulda. Kestra <laughs> <laughs> kur hemen. Flüt çaldın derim. lan sınıf öyle geçtim demedim. <laughs> <laughs> Neye çıktığın zaman kullandığım bir şeydi. Bak. Ben... İşçi, memur, emekli. Benim bütün gençliğimi... Bu onu... güzel. Fıtır şey Bu ne? Bu ne? Ay! Müzisi. Aylık aldın mı bu şarkıyı? Ne <laughs> Ama şarkının mekaniği çok acayip değil mi? Ay! Ne oldu? Yüreğime... <laughs> hayır, hayır. İçinime duruyorsun. Ay! Efendim? Yüreğime ay! Çok, anlamasın, bir de çok, bir de çok... <laughs> şarkıyı söyleyen arkadaşım, sen de tuğan ol. <laughs> sen üşürsün. <laughs> Yeni bir <laughs> şey deniyoruz dediysek bokunu çıkarmayalım yani. Öyle bir gösteri bu. <laughs> Çorlu'da yapıyorlar bunu, flütü çalıp. <laughs> <laughs> sen ben hep yani. Tuana'sın, hep ya flütçüsün. Yayında izliyoruz, ben yokum. Geçenlerde ben bir selfie çektirdim, yemin ediyorum. Senden iyi olmasın. Mümkün mü? Böyle kadraja girdik falan. Ay ben de, ay ben de, ay ben de dediler. Lan bunun da bir kadrajı var. Be, ay ben geldi dersen, ay, ay. Bende, Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de çektiler, gittiler. Vallahi ben yoktum kadrajda. <laughs> yani o kadar arttılar ki artık madem iyi, olmadı da azıcık geri çekilip çekebilirlerdi şarkı. <laughs> Fotoğrafı iki adım geri çekilip çekseler o da kadrajda olurmuş. Hep bunlar. Yöne... Gerçekten buna bir cevap mı aradınız? <laughs> ben çözdüm. Ben çözdüm işi. Bu arkadaş mantığı temsil ediyor. Biz de miza burada kurban ediyoruz. Sen göbeği görsen mantığı temsil ettiği daha gerçek olan. Yani o çünkü o tarz bir. Yaz bana da komut veriyorsun. Ama oturarak ben olmaz. Ne diyorsun kardeşim? Niye? Sandal. 3 2 1 Sensin 3 2 1. Dur bir dakika. Ya. Deli mi <laughs> ne?